Keselim. <laughs>
Abi rüzgarından böyle. <laughs> Peki ama bir konu daha var bence çok çok önemli.
Estağfurullah. Yok, hayır.
Onda ne olur konuşalım. O da Samara'da El Askeriye Camii. Yani 12 imamın, Şiilerin en kutsal yerlerinden bir yer. 12 imamdan ikisinin türbesinin bulunduğu altın kubbeli cami havaya uçuruldu. Asker üniformalı giymiş bir grup adam tarafından sabahın 6'sında bir tek kişi ölmedi. Ama sonrasında 130 kişi şu saat itibariyle öldü. 10 tane, yüzlerce cami yakıldı, 10 tane imam kaçırıldı. Yani feci bir durumda şu anda Irak ve bunun ne kadar Türk halkı farkında bilmiyorum.
Korktuğumuz başımıza geliyor.
Ve bir mezhep çatışması boyutuyla karşımızda bu resim.
Bu benim <clears throat> bu çok planlanan bir şey oldu. Çok belli yani. Çok planlanmış bir şey bu. Ve bu durumlara da önce yani böyle bir şey olursa nükleer bomba düşmeden daha kötü oluruz diyorduk ve oldu yani.
Evet.
Bu konuda nihayet Amerika başardı diyelim. Ya da işte bu işbirlikçi basın, Avrupa basını başardı. Artık binlerce yıl koyun koyuna yatmış insanlar birbirlerine işte cami. Ben Şii ya da Sünni fark etmez, o insanların orada herhangi bir camiyi bombalayacaklarına asla inanmıyorum. Yani bana işkence yapsanız da ben inanmam. Böyle bir ruh haleti ve böyle bir kültürün tanıyorum yani. Böyle bir kültürün içinden geldim. Gördüm, tanıştım adamlarla, konuştum. İnanıyorum. Ama oluyor ve olacak. Bence Irak'ı orada bırakalım. Irak bir gün taşar mı? Bu din bu mezhep tartışması nereye gidiyor, çatışması nereye gidiyor, bir gün taşar mı?
Çatışması.
Bence önümüzde bizi kollayan büyük tehlikenin bu olduğunu düşünüyorum ben. Yani nasıl 80'li Soğuk Savaş döneminde hepimiz sağcı ya da solcu kamplara ayrıldık. Fakat ailenin içine kadar kamplar. Yani hepimiz dünyayı iki renkli görüyorduk. Ya komünist ya kapitalist. Soğuk Savaş'tan sonra, hani bunu eski programlarımızda anlattık. Soğuk Savaş'tan sonra başka bir kampa doğru. Yani din üzerinden. İşte bir taraf Hristiyan, bir taraf Müslüman gibi, bir taraf Doğu gibi, bir taraf Batı gibi. Burada biz çok din üzerine çok ciddi konuşmak zorundayız. Yani çünkü biz kamplaşmak tehlikesini yaşıyoruz. Yani buradaki gibi bir Şii-Sünni kamplaşması değil, daha da ötesinde din üzerinden bir kamplaşma. Yani sen Hristiyansın, ben Müslümanım, o halde birbirimizi bombalayalım ya da birbirimizin her şeyi ayrıdır. Dünyanın her tarafında bebeklerin gülümsemesi birbirine benzer. İnsanların ölümü her yerde aynıdır. Avrupa'da da, Japonya'da da insanlar aynı güler, aynı ağlar. İnsanların ağlama sesleri aynıdır. Hıçkırma sesleri, gülme sesleri, bebeklerin ve yaşlıların. Ama bütün bunlar bizi insan yapar. Ve biz böyle güzel bir dünyaya düştük. Ama bu güzel dünyamızda şimdi din diye ortadan ayrılıyoruz. Ve sanki onların ağlaması başka, bizim ölümümüz başkaymış gibiye doğru gidiyor. Dikkatli olmasak 10 yıl sonra bu kamplar derinleşecektir.
Ben din üzerine bir iki güzel bir laf etmek istiyorum. Bir tanesi şunu söylemek istiyorum. Şimdi din çok önümüzde tartışılan bir şeyken, mesela sağ ve sol kamplaşmada, Soğuk Savaş kamplaşmasında bölüşüm çok tartışılırdı. Bir devlet planlaması komünizmde, öbür tarafta bireysel girişim. Yani tartışılan şey bunlardı. Dikkat edin, şimdi din tartışılıyor. Dinin kendisi tartışılıyor. Din siyasal ve sosyolojik olarak din bu kadar tartışılamaz. Bunu din kaldıramaz. Dine bakış açımızı biz önümüzdeki 5, 10, 15 yıl içerisinde değiştirmek zorundayız. Çünkü içimizde en yetişkin insan dindir. Bu din biri 1500, biri 2000 yılın içinden geliyor. 2000 yılın kültürü, 2000 yılın tecrübesi, 2000 yılın iç savaşlarından akıllar çıkarmış, felsefeler çıkarmış. Yani içimizdeki en uzun boylu, en aklı başında insanlardır. Din dediğimiz zaman biz bunu kastederiz. Ama bugün din deli dana gibi. Dindar dediğin zaman delirmiş bir insanı tarif ediyorsun. Biraz sonra birbirini öldürecek insanlardan konuşuyormuşsun gibi. Din dediğin insanlar doğuda da ve batıda da dindar dediğin insanlar uslu, sakin, toplumun dokusu olmuş. Üstelik yumuşak dokusu olmuş. İlmik ilmik birbirine bağlamış insanlar. Ama bugün din ve dindar dediğin zaman kafayı yemişler, öldürecekler, kılıcı çekmişler, sakalları var, cami bombalıyor, öbürüne küfrediyor gibi bir yere doğru gidiyor. Hem Hristiyan için, hem Musevi için, hem Müslüman için, hepimiz için. Çünkü bize bir din takdim ediliyor son 15-20 yılda. Hristiyanlara bir Hristiyanlık, bize bir Müslümanlık. Yani bu tartışmalar dinden deliler gibi bahsediyoruz. Dinle toplumlar siyasal ilişkilerini son 300 ve 400 yılda koymuştur. Toplumların din karşısında nasıl tavır alacakları siyasi bir kültürün içinde belirtilmiştir. Bu tartışmanın kaba tarafı gitmiştir. Az bir şeyi kalmıştır. Din bu şehir gelenekleri içerisinde, bu Müslüman şehirlerimiz içerisinde din yaşayacaktır. Çok aklı başında, çok yetişkin, çok şeyler görmüş geçirmiş bir şekilde yaşayacaktır. Modern bu toplum içerisinde. Ama şimdi dikkat edin, pardon, şunu söylemek istiyorum. Bu 400 yıllık birikim, bu 400 yıllık birikimin içinden, siyasal birikimin içinden yetişmiş bir din tartışması vardır elimizde. İşte din anayasada nasıl olacak, okulda nasıl olacak, bu tartışma da bir yerden gidiyor. Ama şimdi başka bir din. Kafayı yemiş, birbirini öldüren, hepimizi delirten bir yere doğru gidiyor. Yani normal insanı militanlaştırıyor, normal dindar militanlaşıyor. El-Kaide'nin, oradaki Hizbullah gibi yerlerin ellerindeki silahlar ya da böyle terörist görüntüler söz konusu değil. Sen, ben kamplaşmaya gidiyoruz.
5 yıl sonra dikkat davranmazsak sen ve ben bir militan gibi konuşacağız. Ben çok sert bir Müslüman militan, sen bir çok veya bir başkası çok sert bir Hristiyan militan gibi konuşmaya çalışacak.
Zihinlerimizde aslında
Zihinlerimiz o tarafa doğru gidiyor. Burada ne yapacağız? Bu tehlikeyi şimdiden görelim. Tarih biliyorsak, kültür biliyorsak, geçmiş tecrübelerimizi biliyorsak. Nasıl bileceğiz? Dinle aramızdaki ilişkiyi bileceğiz. Bu ilişki tarzı laik şeriat çatışmasına konu olan tartışma değil. Hani işte kamusal alan o tartışma değil. Bizatihi karakter olarak, ahlak olarak, yapı olarak dindarlıktan ben neyi kastediyordum? Ve ben bu toplum içinde dindarlığı nasıl yaşamak istiyorum? Ya da bu ülkede dindar insanlarla ilişkim nedir? Bu soruyu masaya yatıracağız. Bu soru da sorulmamıştır. Bu topraklarda insanlar, çok kabul edersiniz ki, insanlar dindar olsunlar olmasınlar. Ama yaşadıkları toplumda dini benimserler. Yani caminin orada oluşunu, insanların Kadir Gecesi benimserler. Bu benimseme tarzımızı nasıl sürükleyeceğiz? Ben bunu aynı anlayışla sürüklemeye çalışalım söylüyorum. Çünkü neden? Çünkü Soğuk Savaş'tan sonra yeni oluşan bu tartışmada, bu medeniyet çatışması dediğimiz Hristiyan-Müslüman çatışmasında arada derede kalanların dine karşı tavırlarında tuhaflıklar var. Cevap veremiyorlar. İşkilleniyorum yani. Mesela bir örnek vermek istiyorum. İki tane örnek. Bir Fethullah Hoca örneğini, bir sosyal demokratları. Fethullah Hoca hem Müslümanım diyor, hem Amerika İttifakı'nda yer alıyor. Ve gidiyor Orta Doğu'da kubbeler bombalanıyor değil mi? Neredesin? Oysa temiz bir Müslüman. Burada bir şeyin cevabını veremiyor. Bir sıkıntısı var. Siyasal bir sıkıntısı var, başka türlü bir sıkıntısı var. Onu bir kenara koyun. Fakat sosyal demokratlar şimdi Hamas'a terörist mi diyecek, milli kurtuluşçu mu diyecek, dinle arasına nasıl bir mesafe koyacak? Bunu beceremiyorlar. Bunu CHP'de de görüyorsun, İngiliz sosyal demokratlarında görüyorsun, Avrupa solunda da diyorsun. Bir dini gerici, aşağılan, eski bir feodal bir şey olarak tasvir ediyorlar ve başka anlamlar veriyorlar. Fikir özgürlüklerini, basını, hukuku çok fazla öne çıkartıyorlar. Ama ilişkileri
yani şeylerle anlamlar kaydı diyorsun.
hepsi kaydı. Ve sosyal demokratlar bu kaymayı fazlasıyla şu anda yapma arefesinde. Biz bir dini benimsemek zorunda değiliz. Ama bir dinle aynı topraklarda yaşıyoruz. Onunla mesafemizi ve ilişkilerimizi binlerce yıl olduğu gibi şimdi koyacağız. Şimdi Blair dediğin insan, yani İngiliz İşçi Partisi'nin lideri 1998 yılında bu 200 yıllık bir işçi sınıf geleneğinden, sınıf savaşı geleneğinden, sınıf kültüründen, işçi sınıfından gelen bir partinin lideri.
Bu adam bir günde özelleştirme partisindeki kamulaştırma lafını çıkartıyor. Dogmaydı o yani. Özelleştirme lafı koyuyor. Dünyaya başka türlü bakmaya çalışıyor. Liberal politikalarla. Ve daha bir yıl geçmeden Amerika'nın yanında emperyalist bir savaşa giriyor. Şimdi sosyal demokratların veyahut da sosyalist bir partinin böyle yapması dünyada bütün sosyal demokratların neye nasıl inanacağını da karıştırıyor. Şimdi biz ne yapacağız? Şimdi bakıyorum Deniz Baykal beceremiyor sosyal demokrat olarak Orta Doğu'daki savaşa nasıl yaklaşacağını. Şimdi Amerika gibi konuşsa, konuşmasa, şimdi Avrupa insan değerler diyor, orada mıyız? Ama burada bunlar yerini koyamıyor. Çok büyük bir tartışma var.
Flu yani karşısı.
Çok flu. Biz bu flu tartışmayı önümüzdeki 5 ve 10 yıl içerisinde, tekrar ediyorum, bir laik şeriat tartışmasının ekseni ve o tartışma düzeyinde değil. Bizim şahsımızın bir sosyal demokrat parti, bir Fethullah Hoca, bir Hürriyet ve ona basın, dini nasıl benimsediğimizi ve dinle aramızdaki mesafeyi, ilişki netleştirmek zorunda.
Netleştirelim diyorsun.
Tekrar tekrar ediyorum iyi anlaşılsın diye. Laik şeriat tartışmasının konusundan değil, bir toplumun yaşadığı din olarak. Mesela ben Müslümanlığı benimsiyorum. Bu topraklarda ben ateist olsam camilerim olsun, minarelerim, ezanlarım olsun. Ve bu insanlar dindar insanlardır, munis insanlardır, yumuşak insanlardır, güzel insanlardır. Şimdi bir soru soruyorum kendime ve hepinize. Tarih boyu bu insanlar güler yüzlü, samimi, sıcak, yardımlaşan, en çok yardımlaşan, din denince kardeşlik, yardımlaşan diyen bu insanlar, herkese kucağını açmak diyen bu insanlar, bakın dikkat edin, biz bu insanları birden delirmiş insanlar gibi görmeye başlıyoruz. Kafasını yemiş. Dindar mı? Ha şimdi kime saldıracak? Bu çok tehlikeli bir şey. Yani kafamızdaki din imgesi değişiyor gibi. Birisi bize değiştiriyor. Çünkü bizi bir tarafa zorluyor.
Sen de diyorsun ki bu kişiler kendilerinden yola çıkarak değiştirmeli. Yukarıdan beklememeli.
Tabii tabii biz hazırlıklı olmalıyız.
Dönüp kendine bakmalı yani.
Şu anda yeni bir kamplaşma var. Bu kamplaşma bizi delirtmek üzere, bir kampın adamı yapmak üzere. Ha Nihat Genç kalktı, Hamas'a direnç dedi. O halde o da Müslüman ittifakında. Ha sen de öbür ittifakta. Böyle kamplaşmalar, rigid, daha sertleşme bir yerine.
Şablonlar yani.
Şablonlarla, nasıl Soğuk Savaş'ın şablonları vardı? Şimdi bu şablonlar da önümüzdeki 5 sene içerisinde yavaş yavaş oturacak. Bu konuda çok dikkatli olacağız. Eğer bir tarihsel kültürümüz varsa, gerçekten tecrübelerimiz varsa, siyasi deneyimlerimiz varsa, şu kadar mektep açıp şu kadar gazete çıkartıyorsak, dindarlığı benimsemiş ve bizler benimsemiş olarak dindarlarla bu toplum içerisindeki yaşam kültürümüzü çatışma ve kamplaşmaya götürmeden bir kültür inşa etmek zorundayız. En büyük tehlikemiz de budur. Bu da dünyayı bekleyen büyük tehlikedir. Burada birkaç cümle buna ilaveten söylemek istiyorum. Çünkü benim de kafam karışık. Çok da anlamış değilim. Bu batıdaki karikatür tartışmalarından sonra Sanki Avrupa dini yeniden icat etmek istiyor. Yani Hristiyanlığı. Çünkü Hristiyanlık zaman içerisinde Avrupa'da profesyonel bir din haline geldi. Yani bir takım teoloji uzmanı, teoloji konusunda yani din felsefesinde, İncil, Tevrat gibi çok yoğun konularda, derin dini konularda, ilahi konularda, Tanrı kimdir, nedir, İsa onun oğlu mudur gibi konularda, mezhepleri birbirinden ayıran çelişki konularında yetişmiş bir takım insanların elinde. Şüphesiz bugün Avrupa kıtasına baktığımız zaman işte İtalyanlar halk olarak biraz kiliseye gider. İşte Oslo, İspanyollar da gider. Polonya biraz bizim Of'a benzer. Hani oranın ruhunda bir, o eski papa da oradandı ya, oranın ruhunda bir papazlık var yani şey. Fransa tamamen seküler, dinden çok mesafe almış. Çeşitli mezhepler, Anglikan, Protestan, Lütercilik gibi, Calvin gibi çeşitli mezhepler yerleşmiş. Ama bütün bunlar şu gün baktığın zaman halkın kiliseye katılımı çok az. Bayağı az. Ve bir tartışmanın içine girdiler. Tartışma bu Hristiyanlık yeniden icat edilmeli mi? Bunun yani Hristiyanlık bugün Batı'da hangi yardım kuruluşları bunu destekler, devlet nasıl destekler, hangi vergilerle desteklenir gibi tartışmaların konusu olmuş. Ama dikkat edin, Hristiyanlık Avrupa kitlesinin, insanlarının gündemi olmaktan çıkmış. Avrupa insanı, kiliseler zengin, kiliseler büyük, kiliseler tarihi, kiliseler çok yüksek felsefeler konuşuyor. Güçlü ama halk buralarda yok. Gençlik hiç yok. Çünkü Avrupa'nın son 30 yılda tartıştığı çok önemli şeyler var. Bir tanesi genç nüfus, yaşlı nüfus. Yaşlı nüfus az buçuk tecrübeleriyle kiliseyi biliyor. İsa oğlu muydu, Tanrı mıydı bunları biliyor. Yani iman noktasındaki şeyleri biliyor. Ama genç nüfus hiç bilmiyor.
Koptu yani.
Yani bir hafıza tazelenip genç nüfusun da bunları hatırlaması lazım. Belki bu Hristiyan Müslümanlık gibi tartışmaları açarak kitle popülist olarak ha biz de Hristiyanmışız bunları tartışalım. Herkes tartışsın.
Peki aynı sorun Türkiye'de yok mu sence?
Var, şüphesiz var ama şimdi Müslümanlık Doğu ile Batı arasındaki dindarlıkta şöyle bir fark var.
Yani İslam'la ilgili bu genç kuşak nasıl algılıyor?
Bir profesyonel derken onu kastediyorum. Batı'da dindarlık, Hristiyanlık bir takım profesyonellerin mesleği haline geldi. Papazlar, papalar, rahipler, kardinaller. Bizde hiçbir zaman öyle olmadı. Bizde Müslümanlık halkın gündeminde, halkın yaşadığı bir şeydir. Mesela şu çok yanlış bir şeydir. Diyalog arası, diyalog kuralım diyor ya Fethullah Hoca veya falancılar. Karşı taraftan papazlar geliyor, rahipler.
Diyalog içinde bizden imam gidiyor. Yok böyle bir şey. Onun karşılığı o değil ki. O bir şeyi temsil ediyor. Bizimki etmiyor ki. Eğer bizimle diyalog kurmak istiyorlarsa pötürgeli bir hamalla cumadan çıkışta alsınlar, yanlarına konuşsunlar. Ya da balık pazarında bir tane balıkçıyı alıp onlarla oturup konuşsunlar. Yani bizde halktan birini karşılarına almak zorunda. Ama kendileri bir papaz diye bir yerde oturuyor, rahip diye bir yerde oturuyor, işte patrik diye bir yerde oturunca biz diyalog kurmak istiyoruz. Sizden de birini gönderin. Bizde de bir şey gönderiyorlar. Ortaköy şeyini diyelim, papaz şeyini, rahibi şeyi, imamını.
İmamını.
İşte böyle dönüyor dilimiz. <laughs> Allah döndürmesin. Şimdi bunun karşılığı değil. Şimdi Batı'da başka sıkıntılar da var. Bu sıkıntılardan bir tanesi son 100 yılın büyük sorularından bir tanesidir ve kilisenin en çok çığlık attığı, yani cinnet geçirdi kilise. O da cinsel döllenmedir. Şimdi Batı'da teknoloji geliştikçe cinsel tatmin döllenme dışı olmaya başladı. Döllenme nedir? Hani her cinsel müsabakada çocuk olur. Ama şimdi Batı teknolojisiyle, kültürüyle, bir takım yeni metotlarla, işte hap gibi, kadın doğum hapları gibi, kürtaj gibi bir sürü teknik geliştirdi. Teknik geliştirince ne oluyor? Milyonlarca insan seks yapıyor ama bir tane çocuk olmuyor. Bu tarihin bugüne kadar gelen bütün teorileri değiştirdi. Çok, çok tuhaf bir yere gitti. O yüzden kilise kürtaja karşı...
O seks de aslında koca neoliberal politikaların reklam şeylerine entegre oldu bir şekilde.
Tabii, tabii.
Yani koca bir pazarı besliyor aslında o.
Tabii, tabii. Yani cinsel doyum, cinsel döllenme dışı olmaya başlaması, aydınlanma nasıl büyük bir tarihsel Fatih'in İstanbul alması, yani büyük, büyük önemli bir dönüm noktasıdır. Tekrar ediyorum, cinsel doyumun cinsel döllenme dışı olması. Bu çok önemli bir şeydir. Burada kilise şunu diyor. Benim tarihinden ilk gününden beri, 2000 yıldan beri getirdiğim Hristiyan kültürü, Hristiyan inançları nasıl tazelenip benden sonraki kuşaklarda sürdürülecek? Burada büyük bir korku var.
Yani suni döllenme ve kürtaja karşıyım diyor.
Tabii bu yüzyıllık kavgası, yani bu son yüzyılda Hristiyanlar en çok neyi tartıştı dersen iki sorun tartıştı. Bu yüzden bunu diyorum zaten. Şimdi burada bu sorulardan bir tanesi. Burada Hristiyanlık tabii ki şu karikatür tartışmasında işte çok kardeşçe açıklamalar yapıyor zaten, öyle olacak. Ama Avrupa bir şeyi tartışıyor. Dini yeniden icat etmek. Yeniden icat etmek, biraz önce medeniyetler çatışması gibi Amerika'nın dünyaya hegemonyasında ortaya çıkan bu kamplaşma gibi bu kültüre hizmet edebilir mi? Yani bu Doğu-Batı çatışması, Hristiyan-Müslüman çatışması, Batı'da Hristiyan kültürün ve Hristiyan inançların serpilmesi ve gençliğe takdiminde yeniden bir şans olabilir mi? Bu karikatür krizleri buna mı hizmet ediyor? Çünkü bunlar dinin, inanç noktalarının popülerleşmesini, ekranlarda tartışmasını sağlar. Bir de insanlar karşılarında başka bir kamp görünce, ha o Müslümanmış, vay o zaman ben de Müslümanım.
Ha bak onların bir dini varmış. Ulan bizim din neydi? Bizim de bir dinimiz vardı. Şuradaydı. Değil mi? Bunu hatırlatır gibi. Bunun da büyük bir Hristiyan tarihinin ve Hristiyan kültürünü hafıza yenilemesi. Şimdi bunun için söylüyorum. Böyle bir Hristiyan kültürünün, Hristiyan kiliselerinin diyelim, Batı'da böyle bir arayışı var. Birinci arayışları bu. İkinci arayışları birbiriyle konuşmayan, birbiriyle kopmuş tarih içindeki çatışmalarından. Protestan Katolikle, Anglikan, Calvin, Luther, işte Latin Amerika'da daha başka halkbari kiliseler, kurtuluş kiliseleri. Buradan da bütün bu kiliseler arası bir cephe yapılabilir mi? Hani 12 Eylül öncesi DİSK faşizme karşı omuz omuza deyip bütün solcuları yan yana alması gibi. Bu Müslüman dünyaya karşı ayaklanacak bu Hristiyanlar, ya şu Luther'i, Calvin'i, Katolikliği, Ortodoksluğu bir kenara bırakalım. Hepimiz bir cephe oluşturabilir miyiz diye böyle de bir diriliş inançları, yani böyle de bir arayışları, yani ütopik de olsa bunlar da var. Bu da din, bakın bütün bunlar yorumladık. Bir şeyleri okuyoruz, tartışıyoruz ve yorumluyoruz. Dikkat edin, din başat bir tartışmaya dönüyor. Bizim buna ihtiyacımız yok. Yani din bu kadar tartışılmaz. Yani Kur'an şüphesiz seveceğiz. Hristiyanlar İncil'i sevecek, okuyacak, anlatılacak. Ama bu tartışma çok fazladır. Tarihin yekününden fazladır. Bu kadar din tartışılması. Toplumlar anayasalarını kurmuş, ordularını kurmuş, eğitim mekteplerini kurmuş. Yani bambaşka ve çok güzel bir siyasal, sosyal, eğitim ve psikolojik kurumlar inşa etmişler. Dini bu kadar tartışmayı din kaldırmaz.
Peki neden biz dini tartışıyoruz?
Bu eğer biz dini tartışırsak bu dinin de sertleşeceği, daha militanvari bir hale alacağı, kamplaşmanın büyüyeceği de açıktır. Bu da tehlikedir. Buyurun.
Ben diyorum ki o zaman neden biz dini tartışmaya başladık? Bu çok önemli. Yani dini ve kavramlarını, dinin kendisini ve çevresindeki kavramları.
Ben onların arkasına işte bu sebepleri koymaya çalışıyorum. Ama bu tartışmanın bize dışarıdan gönderi.
Ve sen diyorsun ki daha az tartışmalıyız, durmalıyız.
Ben daha az tartışmalıyız ama laik şeriat çatışmasında olduğu gibi dine karşı mesafemizi çok yerli yerine koymalıyız. Dindar insanların munisliğine, sosyal davranışmasına, kardeşliğine çok yüksek bir kültür olarak bakmalıyız. Çünkü önümüzdeki günlerde bakış açımız hızla değişecektir. Neredeyse namaz kılanı ya da ben Müslümanım diyeni, aa sen de mi şucusuna gelebiliriz ve bunları da izliyoruz zaten. Böyle bir kitlelerin bu tarafa doğru kamplaşmasını da izliyoruz.
Aslında hafızalarımızı yoklarsak bu çok da uzak bir şey değil, değil mi? Yani 80 öncesinde şucu bucu onlarca fraksiyon, yüzlerce fraksiyon hatta.
Tabii.
Ve evin içinde, demin söylediğin gibi, ailenin içinde yani.
Tabii evin içinde, futbolun içinde, siyasetin içinde, okulların içinde bu tartışmayı, böyle bir tartışmayı dünyamız için bir tehlike olarak görüyorum. Hem Hristiyan kültür, hem Musevi kültür, hem Müslüman kültürün dünya kültürüne katkıları büyüktür. Kızılderililerin de katkıları büyüktür. Afrikalıların da, Eskimoların da. Ama bütün bunları sosyal bir terbiye içerisinde, dinin genel vaazları içerisinde. Kardeşiz mi? Kardeşiz.
Irk, dil, cins ayırmayacağız. Savaşmayacağız. Hepimiz ibadetimizi yapacağız gibi geniş bir şemsiye içerisinde, işte bu şemsiye aklı selimdir. Bu şemsiye içerisinde konuşmaya çalışacağız. Çünkü şu çok net görüldü. Bunu Avrupa'dan da söylemeye başladılar. Bir kamplaşma harekatı, dünyayı fethetmek, Orta Doğu'yu kana bulamak isteyenler, nasıl 80'li yıllarda etnik çatışmaları şey yaptılarsa, şimdi din üzerinde bir sertleşme bir büyük tehlike olarak hepimizi bekliyor. Bunu söylemek istiyorum.
Evet. İstiyorsan kısa bir reklam arası verelim abi, sonra devam edelim.